Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Oğlum bak içeri girmeden önce sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Anneni görünce biraz üzülebilirsin.
Ne oldu baba?
Ya son 15 gündür durumu epey bir ağırlaştı oğlum. O senin bize bulduğun doktor arkadaşın var.
Ha?
Gerçi o çok iyi bir doktor. Allah ondan bin kere razı olsun. Ama o bize dedi ki yani annen bir sonraki aşamaya geçmiş.
Bana hiçbir şey söylemedi.
Ya sen üzülme diye ona söylememesini rica ettim. Dedim şu yeni duruma bir alışalım. Sonrası Allah kerim.
Anne? Neden söylemedin bana?
Sen üzülmeyesin diye. Senin ayağına taş değse onun canı yanar biliyorsun. 40 yılın başı kendine geliyor. Seni soruyor. Biz de telefona sarılıyoruz hemen. Sana ulaşabilirsek tabii. O zaman da gözlerinin içi gülüyor.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Her şeyimiz tam. Çok şükür.
Bundan sonraki süreç çok meşakkatli olacak. Özellikle senin için.
Sen orasını merak etme.
Çok donanımlı bakım evleri var. Annem orada çok iyi bakarlar.
Hiçbir bakım evi annene benden daha iyi bakamaz. O da olsa aynı şey yapardı.
Haklısın. Ben arayacağım sık sık.
Tamam, hadi sen var git işine gücüne. İş güç beklemez çünkü. Sen arada bir telefon aç. Arada bir anneni gelip gör. Bu bize yeter.
Mehmet Ali, biz senden razıyız oğlum. Allah da senden razı olsun.
Nasıl keyifler?
Öksürüyorum.
Tanıdık geldi mi?
Benim değil.
Allah Allah. Enteresan. Senin evinde bulduk.
Eskiden benimle kalan erkek arkadaşıma ait.
Anladım. O zaman belki kendisini ararsın. Arsenik zehirlenmesi için kontrole gelsin.
Ben uyuşturucu kullanmadım.
O zaman onun da saçından bir örnek alırız, olur mu? Bak, sana tavsiyem. Gel. Aspirasyon getirin hemen. Çabuk.
Arsenik olmadığına emin misin? Mehmet Ali zehirlendiğimi söyledi.
Saçında çok az miktarda arsenik vardı. O kadar arsenik akciğerlerine böyle zarar vermez. Şu dakikadan sonra hareketsiz kalmanı isteyeceğim senden.
Apekslerden başlayarak 6 milimetrelik kesitler alacağız. Ayrıca fikrini değiştirirsen müsait olacağımı bilmeni isterim.
Bunu duymaktan ne zaman sıkılacaksın acaba? Ben seninle takılmak istemiyorum ya da herhangi bir şey yapmak.
Zeynep, büyütmene gerek yok. Gerçekten. Sadece bilmeni istedim.
Emre,
Salı günlerinin bunun için uygun bir gün olacağına karar verdim.
sen bana aniden aşık olmadın. Birine aşık olmak istiyordun. O sırada ben yanındayım.
Zeynep, sorun değil. Gerçekten. Uzatmana gerek yok. Bazal akciğer seviyelerine geldik.
Bizim bunu geride bırakmamız gerekiyor.
Okey, tamam. Anlaşıldı.
Anlaşılmadı. Anlaşılmış olsa sürekli aynı konuyu açıp durmazsın.
Ama hala uzatan sensin Zeynep. Bak bana. Ben senden hiçbir şey talep etmiyorum. Seni evine kadar takip etmiyorum. Senden hiçbir beklentim yok. Sadece haftada bir küçük, nazik, kibar bir hatırlatma. Yani bu da rahatsız edici sayılmaz bence. Burada bir kitle var. Inguna'nın hemen dışında. Biyopsi damar çeperlerinde akyuvarlar olduğunu gösteriyor.
Ne geziyorlar bunlar? Ha? Orada ne geziyorlar? Nasıl girmişler içeri? Kapıdaki bodyguardları nasıl geçtiler?
Otoimmün bir hastalık olmalı, lenfositik bir şey. Akyuvarları kendi vücuduna saldırıyor.
Ne çeşit bir otoimmün hastalık?
Ne çeşit olduğunun bir önemi yok ki.
Var. Ne çeşit olduğunun her zaman önemi var.
Tedavi her zaman kortizondur.
Tedavi her zaman sıkıcıdır. Tanı asıl heyecanlı olan.
Tamam, büyük kan damarları etkilenmişse dev hücreli arterit olmalı, kortizon başlarız. Küçük kan damarları etkilenmişse lupus vaskülit olmalı, kortizon başlarız. Ya da...
İyi tamam, hadi kortizon başlayın.
İyi fikir.
Evet. Sıkıcı söylemiştim. Çünkü bakın yol verin, yol verin. Amcaya yol verin, amcaya.
Nereye hocam?
Orhan hocanızın bir randevusu varmış da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.